Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GUACAMELEE diye iki tane oyun var. Onları göstereceğim. Bu arada arkadaşlar, benim video başında size bana oyun önerin dememin sebebi şu oluyor. Yani bakın, sadece bu Epic Games. Epic Games'te şu an 173 tane oyun var. Bu 173 tane oyunun içinden zaten illa sizin beğeneceğiniz bir oyun çıkar. Bana sadece önerinizi yazın. Steam'de de bir sürü oyun var. Sadece bana önerinizi yazın. Ben onu indirebilirsem indiririm. Oyun düzgün bir şekilde çalışırsa da oynarım. Sizin yorumunuzun altına zaten ben yanıt yazıyorum. Her yorumun altına yanıt yazıyorum çoğunlukla. Neyse, başlayalım. Mağazaya gidiyoruz. Arkadaşlar, bu alta geldiğimizde, bu arada internette birazcık sıkıntılar çıkabilir. Zaten altta bir şey indiriyorum. Şu iki oyun haftaya geliyormuş. Bunları da gösteririm de bu iki oyun da böyle işte. Bu diğer. Neyse, boş verin. GUACAMELEE nasıl okunuyor lan bu? GUACAMELEE. GUACAMELEE. Bilmiyorum. 190 lira bu. Diğer oyunda 190 lira olsa 380 lira. Oğlum ben daha YouTube'dan para kazanmıyorum lan. Yükle diyorsunuz. Sipariş yükleniyor. Sizde olmadığı halde yükle yazabilir. Bende de öyle yazıyor. Direkt şey basın. Ne bileyim, disk falan sormazsa direkt indirin. Yani alın. Bak. Bak. Ücret 190 lira. İndirim 190 lira. Yani hiç para ödemiyoruz. Para ödüyoruz diye düşmeyin. Yani fatura e-posta ile falan gönderildi. Tamam. Ha tamam, göz atmaya devam et. O %300 daha çok tavuk ne lan? Oğlum adamlar tavuğa kafayı takmış. GUACAMELEE Super Turbo Championship Edition. Edition dediğine göre bu 200 lira vardır lan. Ha, 149 lira. 300. Oha. Bir dakika lan. 190 339 lira kârdasınız. Başkasını, oha, başka. Ben bile bu oyunları oynamadım. Sadece çekecek bir şey bulamadım. Giriyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. O kadar video attım geçen, 194 izlendi. Bir güzel insan, yine hep izleyen herkese teşekkürler. Bir kişi abone olmuş.
Göz atmaya devam et diyorsunuz. Kütüphanede de hemen göstereyim. Şu ikisi. Başarımları 31 başarım var. Bunun da 49. Metacritic puanı bunun 81, bunun 86 idi diye hatırlıyorum. İsterseniz buradan favorileri falan ekleyebilirsiniz. Koleksiyon yapabiliyorsunuz. Başarımlara da bakayım. Bir video bir dakika falan uzasın. Bunun şaka falan. Yani Türkçe çevirisi yok. Ondan şimdi haberiniz olsun. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Aşağı oyun önerilerinizi yazın. Yani sadece mesela güzel video yazmayın. Güzel video yazın. Onun yanına ne bileyim CS Source oyna falan yazın. O kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.